Seyahat kelimeleri öğreneceğiz ama seyahat kelimelerini size slide'la anlatmayacağım. Çünkü internette yeterince kaynak var ve sizlerin de bu kaynaklara direkt ulaşmanızı istiyorum ki daha detaylı benden sonra da öğrenebilirsiniz. Sadece benim slide'da gösterdiğimde kalmayın. Her şeyden önce unutmayın ki seyahat kavramı birçok alanda kullanılıyor. Yani hemen şurada gördüğünüz tatil bir seyahat. Bu tatilin çeşitleri var. Birazdan göreceğiz. Uçarak bir yere gitmek, bir şehirden bir başkasına gitmek seyahat. Ki buna mesela iş seyahati gibi düşünün. Kısa süreli bir şehir değiştirmede. Sightseeing mesela bir şehri gezme, bir yeni gittiğiniz bir yerde turistik amaçla şehri görmek anlamına geliyor. Accommodation yani konaklama, tabii ki bir ilde, ilçede, şehirde bir yerde konaklama anlamına geliyor ve bir tatili veya bir yolculuğu planlama var. Tabii ki bir de çeşitleri var. Şimdi bu tarafta gördüğünüz şey araçla ilgili olanlar, bilmeniz gereken kelime. Motor ve bir otoban, yol kavramının devamında geliyor. Yakıt tipleri var. Petrol, dizel. Aracı kiralamak var. To rent. Bunların hepsinin Türkçesini söyleyeceğim ki tek tek öğrenin. Biraz uzun bir video olacak ama birkaç parçada çekeceğim zaten. Eğer seyahatinizi araç değil botla yapıyorsanız bu bot iki tip olabiliyor. Ferry, ferry bot bu hani İstanbul'da da kullandığımız aracın şeyleri var ya kullandığımız. Bir cruise liner var. Bu da uzun yol, mavi turlar vesaire için kullanılır. Plane'de to fly deniyor. Otobüste ise otobüsün çeşidi var. Coach, bu bindiğiniz şehir içi otobüs gibi böyle servis gibi. Intercity'de şehirler arası yolculuk yapan otobüs. Holiday kelimesine geldiğimiz zaman tatile gitmeye to go on olarak bakıyoruz. To go on a holiday, yani go on a holiday, he's on holiday gibi. Çeşitleri var. Tatil işte kumsalda olabilir, dağda olabilir, bir şehirde olabilir. Eğer tatile gidiyorsanız relaxing mesela niye gidersiniz tatile, bir plaj tatiline? Sakinleşmek için relaxing diyoruz buna. Surf için, sunbath güneşlenmek, sunbath diye okunuyor. Swimming yüzmek. Dağa gidiyorsanız climbing tırmanmak, walking bu trekking anlamında, yürüme anlamında. Skiing kaymak. Şehire gidiyorsanız theater, show, sightseeing gibi kelimeler var. Tiyatro, işte sahne şovları, şehri görme. Uçak için airport kelimesini kullanıyoruz. Havaalanı, passport ya da passport control. Burada boarding kart da deniliyor. Boarding kart da uçağa bindiğiniz kartın kendisi. Pasaport kontrolünde gümrük de vardır bu arada ayrıca. Custom denilen. Onu göreceğiz birazdan cümle yapısıyla. Ticket, bilet. Biletinizi check-in yaptırmak, onaylatmak, uçuşu onaylatmak anlamında. Departures, bu ayrılma, Gidenler, arrival gelenler, giden yolcu, gelen yolcu. Gelen bir uçak için to land denir. Uçağımız indi. Kalkan uçak için to take off denir. Sightseeing'e baktığımız zaman monumentler bu anıtsal yerler, müzeler tabii ki. Bunları ziyaret etmeye visit deniyor. Explore şehri keşfetme, explore the city. Discover oradaki, bakın explore şehrin güzelliklerini keşfetme. Discover ise oradaki lezzetleri, food and drink ve yeni kültürleri. Hemen burada taking photos var. Şehirde fotoğraf çekme. Biraz daha ilerleyelim. Accommodation konaklama demiştik. Nerede? Otelde konaklarsınız, bir kampta konaklarsınız ya da couchsurfing denilen arkadaşınızın kanepesinde. Yani bir evi var. Bu özel bir evdir tabii ki. Buraya kapağı atarsınız ve adamın kanepesinde yatarsınız. Konaklama için campsite, kamp yeri anlamına geliyor. Burada bir kamperevan denilen şey, karavanda kalabilirsiniz. Kamperevan bir tür işte düşünün karavanın camlı versiyonu gibi düşünün. Hotel dediğimiz şeyde ise hostellar var. Bu hostellar 3-5 kişi aynı odada kalıyor. Yahut hostellar iyice ucuzcu artık. Yani böyle geceliği 20 euroya falan 10 euroya falan kalıyorsunuz. Bir otele gittiğiniz zaman bed and breakfast mı diye sorarlar. Siz sadece bed derseniz sabah kahvaltı vermezler. Bir oda, room yani duşa sahiptir. Duş var mı yok mu sorarsanız single mı double mı yatak? Yatak çift kişilik mi tek kişilik mi? Odayı, otel odasını kiralamayı book deniyor. Rezerve etmek de to reserve. Geldik planlamaya. Planladığınız travel agent yani bir tatil ajansı gidip görüşünüze. Airline company bu Pegasus gibi işte Onur Air gibi bir hava yolu demek. Packaging. Şimdi burada minik bir olay var. Luggage denilen şey bir de bagaj var. Bagaj bu yükünüzün kendisine deniyor. Size ait olan şeyler. Luggage ise bunu taşıyan kutu, koli, bagaj valizi gibi şeyleri deniyor. Hemen burada göreceksiniz. Luggage, baggage vesaire. Bagajı burada görmüyoruz gerçi ama suitcase valizin kendisi. Bag çanta, o şey küçük çantalar. Packaging ise bunları paketlemek. Hand luggage el valizi. Bir de baggage var. Ha buradaymış. Bakın baggage. Visa vizeniz elçilikten alınır, embassy'den ya da consular'dan alınır. Konsolosluktan. Embassy Ankara'da olan şeyi, consul ise İstanbul'da olan şeyi diyoruz. Dolayısıyla şöyle bir dönerek genel olarak kelimelere baktık. Bir sonraki videoda daha çok göreceksiniz şurada cümle kalıplarına, çeşitli özel kelime gruplarına bakmaya devam edeceğiz.